Arkadaşlar bugün arkadaşımla top oynayacağız.
Kötü oynayabilirim.
Havada.
3 yıldır oynamıyorum çünkü ben bisikletçiyim. MTFR19.
Ama yine de iyi oynuyor da biz havada oynayacağız.
Abone olun.
Gel.
Abone olmayı unutmayın. MTFR19.
Geçsene oğlum.
Ve bu kadar.
Geç de oraya ben geçeyim mi?
Sen geç, ben geç.
Ayağım lan, top ayağıma yapıştı.
Hadi hadi geç.
Dur göstereyim şu arkadaşlar. Lan!
Hadi hadi.
Top ayağıma yapıştı.
Hadi. <laughs> Çocuk topu ayağına yapıştırdı ya.
Ne?
Hadi hadi. Bir şey yok.
Atıyorum. Oğlum biraz yaklaş. Aynaya falan gelir.
Ya Mate.
Oğlum. Lan. Yoruma kesin biri diyecek ki Beşiktaşlı iyi oynuyor da diğeri vuran.
Doğru çünkü oğlum. Ne zaman da oynamıyorum.
Vay ben böyle şeyin ya.
Oy, neyi kapattım lan ben?
Lan bir şey kapatmadım ki.
Bir şey kapattı sandım.
Oğlum orada olmasa var ya.
Evet işte oradan sıkıntı oluyor.
Bir de daralan ya. Bence bir kere seksin mi?
Evde en fazla bu kadar şey.
Bir kere seksin.
Oğlum boş ver hadi.
Oğlum bir kere seksin ya biz.
Eğlencesi oynuyor bu zaten.
Bir kere seksin.
Tamam hadi tek sekme.
Senin yerinde iki kere sekti.
Göğsümden yedim.
Oğlum.
Top duvara geliyor, ben ne yapayım? Duvara geliyor oğlum, dengeyi sağlayamıyorum ki.
Arkadaşlar bu arada ismimi söylemiş olayım. İsmim Emir Aydemir.
Soyadını niye söylüyorum?
Oğlum ne niye? Söylemeyin.
Hadi.
Degante. Brrr, Degan. O Ronaldinho.
Emir sen kameraya çıkmıyorsun, haberin olsun.
Ne?
Full ben çıkıyorum kameraya.
Yo ben çıkıyorum. Hadi hadi. Normal pas yapalım oğlum. İster havadan ister yerden.
Tamam.
Değişik paslar ver. Bana yerden şöyle atsana.
Tamam. Ama top gözükmüyor ki.
Hızlı böyle. Ne?
Top gözükmüyor.
Ha, gözükmesin boş ver.
Yere koysak ya kamerayı daha mantıklı.
Ha?
Yere koy kamerayı, top gözüksün.
Ben ayelim.
Heh. Bak.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor mu? Bir tık daha olmuyor mu?
Bir tık ben geleyim, sen bir tık git. Hatta şu tarafa doğru çekek gel.
Nasıl?
Bildiğin.
Gözüküyor mu? Top.
Sen oraya geçeceğim, ben burada. Gözüküyor oğlum.
Topun gözükmesi önemli. Biz değil.
He evet. Sekerken gözüküyor.
Tamam hadi. Zaten biz genelde hep sektirerek atıyoruz.
Oğlum birazcık daha itek ya. Çok şey oldu.
Tamam.
Sen oraya geç.
Burayı. Tamam da bir tık gel oğlum da benim önüm.
Dur. Bayağı geriye bak şunu.
Değil mi? Oğlum ekran gitti lan, ne yapıyorsun?
Dur. <laughs> Dur ayarlıyorum dur.
Oğlum nasıl oyun? Bekle bekle ya. Evet.
Olmadı az ayarla. Heh.
Böyle iyi mi ya? Lan yok, yanlış koymuşum.
Dur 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 da öyle.
Heh, tamamdır. Selam aleyküm.
Hadi.
Hadi geç.
Hadi. <laughs> Kapıya kafayla girdim. Oh göz. Benim montun şaka mı? Mont şaka mı?
Abi bu mont şaka mı? Abi bu çocuk şaka mı?
Oh. Abone olup like atın.
Cristiano Ronaldo. Şimdi Cristiano. Bu çocuk ele...
<laughs> Ben voleybol oynuyorum şu anda. Bisiklet sürüyorum ben.
Oğlum doğru diyor. Kerem ben bilerek yaptığını bilmiyorum.
Oğlum. Vallahi bilerek yapıyorum. Top yerde bir yere sekiyor oğlum evin içinde.
Oy. Lan kafa vursana.
Korktum, avizeye girdi. Avizeden korktum.
La gelsin ne olacak? Ona ben 500 kere top attım, hiçbir şey olmadı.
Aha. Ha Vozinha.
Arkadaşlar size bir tane soru soracağım. Bunu bilenin yorumunu etiketleyeceğim.
Etiketleyecek.
Şimdi ne sorsam ne sorsam.
Sabitleyecek. Yanlış dedi.
YouTube'a yeni başladık kardeşim. O kadarcık da olsun ya. Hem ne soralım? Maradona'nın öldüğü yaş. Hadi bunu bilin. Bilene
Ulan bunu ben de bilmiyorum. Yalnız Google'dan araştırıp bakarlar.
baksınlar.
Senin yaşın.
Evet, benim yaşımı bilsin.
İkimizin yaşları. Kenan yazın iki nokta üst üste koyup benimkini yapın. Emir yazın iki nokta üst üste koyup bunu yapın.
Evet.
Bu arada kanal sahibi Emir.
Ama Maradona'nın yaşını da bulun siz. Öldüğü yaşı.
Hadi.
Araştırın, araştırmak iyi bir şeydir.
Tamam Vozinha. Öz abim 8. sınıfa gidiyor.
Ben ne yapalım söyleyeyim mi? Bak, ne diyelim? Ha, bir tane futbolcu söyleyek, onun son harfiyle söyleyek. Tamam. Hadi.
Tamam hadi.
Hem dinlenmiş oluruz. Gel otur.
Hadi oynayarak yapak. Top oynayarak.
Tamam. Hadi.
Yoksa çok sıkıcı olur.
İlk ben söylüyorum. Ronaldo.
Osimhen. Osimhen söyle.
He, neyle değil mi? Neymar.
Aha. R ile Ronaldinho. O ile.
Dinho.
Aynı şeyleri söylemek yok.
Orhan Yo lan ne Orhan'ı? Orkun. Orhan Kökçü nereden çıktı?
Orkun Kökçü mü?
Hı hı.
Kökçü. Öyle. Öyle neydi lan? Neydi o?
Özgür Fili.
Dur. Unuttum öyle. Sen söyle, ben unuttum. Söyle.
Ne?
Söyle diyorum, ben unuttum.
Öyle. O zaman ben ne söylediydim? Ha, Orkun Kök.
Bir şey Yunan lan.
Orkun olsun, Orkun.
Tamam.
Neyle?
Neyle? Dur.
Aynı şeyleri söylemek yok.
Lanzolo.
Ne?
Lanzolo. Bir şey Lanzolo vardı ya.
Nazolo.
Oyla. Hadi.
Orkun Kökçü dedik.
Adam plastik topla sektiriyor ya. M2 olduğu için plastik top.
Ne var oğlum?
Yoksa bunda o.
Oğlum benim rekorum 67.
Hadi hadi.
Ay 66 işte.
Tamam.
Ne oyla değil mi?
U.
Bir tane genç futbolcu vardı ya.
Oyla.
Ya ben Orkun diye.
Oyla çok var.
Orkun diye.
Oğlum vursaydın ya.
Bir tane çocuk var Orkun diye.
Havada giderdik.
Genç. Yabancı mı dedim ne diyorum lan ben?
Aa, buldum.
İşte Orkun.
Ama yok, o söylendi daha demin.
Ben Orkun dedim hadi.
Hadi devam. Ha, Orkun ne bende mi?
Aha. Orkun diye bir tane genç çocuk var.
Ne ile dur.
Yeni futbola başladı. Bilmiyorum gördün mü?
Nane. Nane.
Ne?
Nane.
Nane, Eyle, Erling Haaland.
Haaland. D ile yapıyorsun değil mi?
He.
D ile dur.
Cristiano Ronaldo.
Onun D ile yok ki, başka bir harf ver. Dur, neydi senin dediğin?
Tikos, Mikos, Tik. He?
Haaland'tı değil mi?
Hı.
Erling. D ile dur.
Haaland.
Hadi sen at.
Yo, G ile var. Ben söyleyeyim istersen.
Dur.
G ile söyleyeyim mi?
Allah. Şimdi ne olmuş? Ne?
Gavi. İ ile ne diyeceğim ben?
Aa doğru. Hadi at.
Hatta sen de İ ile. Ben dedim ya sen.
Ben buldum. İsmail Yüksek.
Tamam.
Şey.
Yüksek.
Benim adım.
Kenan Yıldız.
Beni buldum. Z ile ben. Zaniolo. O ile.
Zaniolo.
Evet. O.
Oğlum.
O ile çok var.
Ne?
O ile çok fazla var.
Osi. Yok. Olmuyor onu demiştik değil mi?
Hı hı. O pek yardım et lan. Hadi.
Onunku. <laughs> Onunku ne landır?
Aa, sol ayakla ilk defa vurdum. Hadi sol ayakla vurmayı deneyeceğim.
Kesin. Tamam benim sol ayağım iyi.
Olmuyor benim. Neyse hadi havada devam edelim.
Benim.
Emir buradan tableti vuramaz.
Ne? Vururum.
Tableti vuramaz.
Vururum.
Vur hadi. Oğlum.
Arkadaşlar annem top oynamamıza kızdığı için videoyu bitireceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Benim de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Sorduğum soruları bilenlerin yorumunu
Sabit.
Sen sabitleyeceğim. Hadi bay bay.
MTFR 19 abone olmayı unutmayın.
Buna da abone olun lan. Hadi bay bay.